Ömer, Ömer. Medine'yi titreten adam Ömer. Bizans İmparatorluğu'nun ayağının bağını çözdüren Ömer. Mescid-i Aksa'nın anahtarlarını almaya giderken yürüyerek giden Ömer. kırk dokuz yamasıyla Medine'de gezen Ömer. Ve semure ağacının altına oturup çocuk gibi ağlayan Ömer İbnül Hattab. <clears throat> Yaşlı bir kadının elini tutuyor. Kadın onu tanımıyor. Ana diyor, halin keyfin nasıl ana diyor. Diyor nasıl olsun evladım. Ömer İbnül Hattab başımıza halife seçildi, perişan olduk. Boynumuz altımızda kaldı. Yurdumuz yuvamız dağıldı. Ömer halife oldu, perişan olduk evladım. Halim nasıl olsun? Ve kadının elini bırakmıyor. Ana diyor, Ömer'i tanır mısın? Tanımıyorum diyor. Ana Ömer'in senden ne haberi var? Seni ne bilsin? Zaten Ömer'in boynu altında kalmıştır. Ve kadın ona şöyle cevap veriyor. Evladım diyor, bizden haberi olmayacaksa niye halife oldu? Haberi olmayacaksa niye başımıza geldi? Yarın ben mahşer yerinde Ömer'in yakasını tutacağım ve Allah'a Ömer'i şikayet edeceğim. Benim gücüm başka bir şeye yetmiyor. Yarın Allah huzurunda Ömer'den alacağımı alacağım. Gücüm Allah'ın huzurunda yetiyor, burada yetmez belki. Ve Ömer İbnül Hattab ağlamaya başlıyor. yirmi beş dinar cebinden çıkarıyor. Diyor ana, bu hediyeyi kabul eder misin? Diyor ki bu ne parasıdır evladım? Sana bu hediyeyi vereyim, Ömer'e hakkını helal et. Olur diyor evladım. Bana bu parayı ver, Ömer'e hakkımı helal edeyim. Ve biraz sonra oradan Abdullah İbni Mes'ud ile İmam Ali geçiyor. Dedi Esselamu aleyküm ya emirel müminin. Kadın ona sordu. Sen Ömer misin? Hattab'ın oğlu Ömer sen misin? Evet ana benim dedi. Dedi niye Ömer olmadı, olduğunu söylemedin? Sana hakkımı öyle de helal ederdim. Dedi ana sen onu boş ver. Baştaki fikrinde sabit misin? Ömer'e bu para karşılığında hakkını helal ediyor musun? Dedi ediyorum. Ve İmam Ali'den, Abdullah İbni Mes'ud'dan bir mektup istiyor, kağıt istiyor. Kağıdı ellerine aldılar. Dedi ya Ali bir yazı yazmanı istiyorum. Ne yazmamı istiyorsun ya emir el müminin?
Buraya yazacaksın. Filan gün filan tarih. Bu filan kızı filan Ömer İbnül Hattab'a yirmi beş dinar karşılığında hakkını helal etmiştir. Altına yazacaksın. Fatıma'nın kocası, Hüseyin'in babası, Hazreti Muhammed'in damadı Ali bin Ebi Talib bu olaya şahittir. Altına imza atacaksın. Ve oradan oğlu Abdullah geçiyor. Abdullah dedi gel buraya. Bu mektubu al oğlum. Bak bu kadın yirmi beş dinar karşılığında baban Ömer İbnül Hattab'a hakkını helal etmiştir. Öldüğüm vakit bu mektubu kefenimin arasına koyun. Yarın mahşer yerinde Allah beni hesaba çeker ise diyeceğim ki ya Rabbi bu kadın filan gün Ömer İbnül Hattab'a hakkını helal etmiştir. Benim bu mektup kurtuluş belgemdir. Yoksa yakamı Allah'ın elinden kurtaramam. Ve mektubu katladı, öptü, gözüne sürdü. Baba dedi oğlu Abdullah, niye bu kadar bu işin peşine düşüyorsun? Dedi Abdullah bilmiyorsun. Ben alemleri yoktan var eden Allah'tan korkuyorum. Başka bir korkum yoktur benim. Bu mektup benim kurtuluş belgemdir. Eğer bu işe girdiğim gibi temiz çıkar isem işi kurtardım.